ABD'de 1 Eylül'de yaşamını yitiren Ahu Tuğba'nın cenazesi, Türk Hava Yolları'na ait Miami-İstanbul seferini yapan yolcu uçağıyla dün İstanbul'a getirildi. Usta oyuncu için Beyoğlu Atlas Sineması'nda tören düzenlendi. Serpil Çakmaklı ve Serpil Örümcer, törene katılımın az olmasına tepki gösterdi. Ahu Tuğba, Teşvikiye Camii'nde kılınan öğle namazını müteakip Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Angelik Calvin annesinin cenazesi hakkında konuşurken zor anlar yaşadı. Toprağa verelim, duasını edelim, rahatlayacağım, çarpılacağız Allah katında, diyerek içini döken Calvin, törende gözyaşlarına hakim olamadı. Duygusal konuşması sırasında kalabalığa şov yapmaya gerek olmadığını, asıl amaçlarının annesinin hakkını vermek olduğunu vurguladı. Teşvikiye Camisi'ndeki törene katılanlar arasında Ahu Tuğba'nın eski program partneri Meriç Erkan da vardı. Ahu Tuğba. Türk sinemasının ve gazino dünyasının cesur meleği, sessizce hayat sahnesindeki son perdesini kapattı. Belki de hiçbir zaman bir başka yıldız onun kadar parlamadı.
Bir şey istesem yapar mısın?
Söyle.
Elimi tut.
O, gençliğin ve ihtirasın sembolüydü. Büyüleyici güzelliğiyle, ateşli bakışlarıyla kadın olmanın anlamını yeniden tanımlayan bir isimdi. Sinema perdelerinde ve sahne ışıklarında ölümsüzleşmiş bir kadındı. Güzelliğiyle, başına buyruk tavrıyla ve hayatın her anını tutkuyla yaşayan ruhuyla tanındı. Ahu Tuğba sadece bir sinema yıldızı değil. O, dönemin ruhunu şekillendiren, sınırları zorlayan, topluma meydan okuyan bir özgürlük sembolüydü.
Ben de sizin yörelerde doğsaydım adımı ne koyarlardı acaba?
Zeynep.
Zeynep. Çok güzel. Sevdim bu ismi.
Onun filmleri, aşkın, isyanın ve kadın olmanın manifestolarıydı. Hiçbir zaman sıradan olmayı kabul etmedi, hiçbir zaman kalıplara sığmadı. Kimi zaman bir aşk tanrıçası, kimi zaman ise bir trajedinin başrolü oldu. Her sahnede, her şarkıda, her sözünde kendi hayatından izler vardı.
İnanılmaz bir olay o güzel günlerden sonra beni korkunç bir felaketin içine itti.
Onun vedası, Türk sinemasının altın yıllarına da bir veda gibi. O, dönemin cesur kahramanlarından biri olarak hepimizin kalbinde bir taht kurmuştu. Herkesin onu kendi penceresinden gördüğü ama herkesin ortak bir duyguda buluştuğu bir figürdü.
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Güzelliği, yeteneği, cesareti ve hayatı dolu dolu yaşama tutkusu her birimizin hayatına bir dokunuş bıraktı. Belki de Ahu Tuğba'nın hikayesi bizlere her şeyin bir sonu olduğunu ama asıl önemli olanın o sona kadar nasıl yaşandığı olduğunu hatırlatıyor. O kısa ama parıltılı bir yaşam sürdü. Kimi zaman fırtınalı, kimi zaman dingin ama her zaman dolu dolu ve anlamlı.
Bir ekmek verir misiniz? Al bebeğim, al oğlum.
Ahu Tuğba, hayatta bir iz bırakmanın ne anlama geldiğini en iyi bilenlerden biriydi. Her anı, her bakışı, her sahnesiyle bunu bizlere gösterdi.
Önceleri bir telefon şakası sandım.
Şaka olmadığını nasıl anladınız?
Anlatacağım her şeyi. Buyurun oturun.
Bugün artık o da sonsuzluğa göç etti. Ama ruhu filmleriyle, şarkılarıyla, gazino sahnelerindeki o unutulmaz anlarıyla kalbimizde yaşamaya devam edecek. Onun hayatı birçoklarımız için bir ilham kaynağı olarak kalacak. Cesareti, tutkusu ve özgürlüğüyle bize ışık tutacak. 13 Ağustos 1959 tarihinde İstanbul Yeşilköy'de varlıklı bir ailenin tek çocuğu olarak dünyaya geldi Ahu Tuğba. Asıl adı Canan Tuğba Çetin'dir. Babası ile annesi boşandı. Maçka İlkokulu'nu, Atatürk Kız Ortaokulu'nu bitirdi. Daha ortaokuldayken sinema hayatına başladı. Liseyi İstanbul Amerikan Robert Lisesi'nde okudu. Sonra da Kanada'da Concordia Üniversitesi'nin İngiliz Dili bölümünde okudu ancak bitiremeden döndü. Yönetmen Metin Erksan'ın Beyoğlu'nda gezerken görüp film çekme teklifiyle sinema hayatı başladı.
Elveda Ahu Tuğba. Seninle gelen renkler, sesler, duygular bizimle yaşamaya devam edecek. Parlak ışığın sonsuza dek yolumuzu aydınlatacak.